Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomda çay demleyeceğiz. Arkadaşlar, Türk milleti olarak çayı çok tükettiğimizi biliyoruz. Ben de çay konusunda klasikçiyim. Ve çayı demlikte ve ocakta demlenen çaydan hoşlanıyorum. Siz de benim gibi çayı demlikte ve ocakta seviyorsanız bu videoyu izlemelisiniz arkadaşlar. Tavşan kanı gibi berrak ve kıpkırmızı ve aynı zamanda acımayan, kesinlikle acımayan bir çay istiyorsanız, eğer böyle bir çay demlemek istiyorsanız arkadaşlar, lütfen videomu sonuna kadar izleyiniz. Eğer biraz da çayda aromadan hoşlanıyorsanız size güzel ve hafif bir ve çok faydası olan bir aroma e, tavsiyesinde de bulunacağım. Şimdi arkadaşlar, ben çayımı demlemeden önce altına suyumu koyuyorum ve suyumuzun tabii ki kireçsiz ve e, doğal su olması e, daha güzel sonuçlar verir. Ancak fark etmiyor, çeşmeden de alabilirsiniz. E, istediğiniz içme suyu da kullanabilirsiniz. Ve çayımızı e, içme suyuyla dolduracağım altını ve en püf noktası arkadaşlar, üzerine kesinlikle dem koymayacağım. Dem koymadan sadece demliğimizi ve altına suyu koyup ocağa götürüyorum ve çay demlemeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çayımızı altı suyu kaynadı ve demiştim üzerine hiçbir şey koymayacağız diye. Aynen şimdi kaynamış olan suyumuzu demliğimizin içine, bakın hiçbir şey yok demliğimizde. Demliğimizin içine mümkün olduğunca tehlike yaratmayacak şekilde havadan, yani havadan suyu dökmeye çalışıyoruz ki e, mümkün olduğu kadar oksijeni içine alması lazım. Ve suyu döküyorum arkadaşlar. Suyumuzu döktükten sonra e, demliğimiz boşken, bu arada da arkadaşlar e, suyumuzun e, ısısı biraz kırılmış oluyor ki bu iyidir. E, çünkü tam yüz derece kaynamış suda çay demlediğimiz zaman çayı yakabiliyoruz. O yüzden bu şekilde döktüğümüzde de e, biraz en azından ısısı düşmüş oluyor. E, ve şimdi üzerine çayını atacağım. Ama ben e, biraz önce bahsettiğim gibi e, hafif çayda aromayı seviyorum.
Ee, güzel bir aromayı seviyorum ama bu e, değişik bergamot, karanfil gibi aromalardan ziyade hem de faydalı olan, e, çocuklarda konsantre e, eksikliği için tamamlayıcı bir e, gıda olan ve Hindistan bölgesinde yetişen kakule bitkisinden e, yararlanıyorum arkadaşlar. Bu kakule, görmüş olduğunuz kakule bitkisinden e, iki tane atıyorum içine ve gerçekten kakulenin şu şekilde açıyorum ve kakulenin içinde tohumu bu şekildedir arkadaşlar. Ve bunu atıyorum içine. İki tane iki şey e, atmam yeterli geliyor ve e, denediğiniz zaman göreceksiniz arkadaşlar, harika bir raikası oluyor ve çok güzel bir aroması oluyor. Bunu da içine attıktan sonra şimdi isteğe bağlı, herkesin kullandığı ölçü, herkesin kullandığı çay şekli farklıdır. Ama ben e, kendi kullandığım ölçümde e, gerçekten güzel, e, demli ve e, acı olmayan bir çay e, istediğim için kendime göre çayımı suyun üstüne atıyorum arkadaşlar. Suyun üstüne çayımı ekliyorum. Çayı ne kadar çok sevdiğim buradan belli arkadaşlar ki ağzına kadar <laughs> demliyorum, hiç eksik çay bırakmıyorum. Ve şimdi bunun altına suyu koyacağım ve kısık ateşte, çok kısık olmasa da e, çok har ateş değil de biraz kısık ateşte e, çayımın altına suyu koyacağım ve e, altındaki su kaynayana kadar ve üzerindeki bu çaylar suyun içine geçene kadar, ki onu da göstereceğim. E, kaynayana kadar bekleyeceğim. E, çayımız e, yarım saat kısık ateşte e, kaynadı arkadaşlar ve e, üstü demliğine baktığım zaman e, üstüne koymuş olduğum çay dibe çöktü. Bu e, dibe çöktükten sonra artık e, ocağın altını kısıp e, biraz yani e, açıp tamamen kaynatırım ve tekrar kısarım ve artık çayımız içilmeye hazır. Şu anda çay testimizi yapalım arkadaşlar. Bakalım istediğimiz gibi berrak ve kırmızı bir çayımız olacak mı? Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz çayımızın rengi ve bar, e, berraklığını. Demini de arkadaşlar şu anda çayımızın aromasını ve kokusunu alamıyorsunuz ama renginden de gördüğünüz üzere ve parlaklığını da görüyorsunuz. Ee, ve çayımızı, e, bu çayı kesinlikle demlemenizi, bir kere de olsun çayı böyle demlemenizi rica ediyorum ve e, denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz, e, kakule ile aroma da katarsanız beğeneceğinize inanıyorum. E, kakule ile aroma verme ve e, çayı bu şekilde demlediğimiz zaman e, tadını farklı olabileceği e, videosunu çektik.
Emin olun bu çay acımıyor, hiç acı olmuyor ve tadı da güzel olacak. Beğeneceksiniz. Buna kesinlikle garanti veriyorum. Ve arkadaşlar son bir püf noktası da vereyim. Çayımızı ocakta sürekli kısık ateşte ocakta tutalım arkadaşlar. Eğer çayımızın altını kapatıp iki üç bardak içip tekrar ocağa götürürsek o zaman çayımız tadı değişiyor ve çayımız ağırlaşıyor ve acıyor. Bence kısık ateşte sürekli ocakta dursun. Bu da küçük bir püf noktasıdır. E, denemenizi tekrar tavsiye ediyorum. E, ve beğenirseniz yorum da atarsanız çok sevinirim. E, kanalıma abone olup bildirimi açıp ve e, videomu sonuna kadar izlerseniz memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.